Diyor ki işletme 31 Aralık 2019 tarihinde sayaç okumak suretiyle idare binasına ilişkin Aralık 2019 doğalgaz tüketim bedelinin 82 bin lira olduğunu saptamış ve gerekli kaydı yapmıştır diyor. Şimdi burada şu çok önemli. Bizim doğalgaz faturamız gelmemiş. Dönem sonu 31 Aralık tarihinde ortada fatura falan yok. Ama biz dönemsellik kavramı gereği bu döneme ait bütün giderleri kayıt altına almamız gerektiği için faturası gelmeyen elektrik, su, doğalgaz, telefon gibi giderleri finansal muhasebede sayaçtan kendimiz okuyup ya da geçmiş aylardaki ortalama tüketimlere bakarak tahmini olarak kayıt altına alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Tahmini olarak kayıt altına alıyoruz. Demek ki dönemsellik gereği olarak burada faturası yoksa bile tahmini olarak kayıt altına alıyoruz. Hemen açtık YMY kaydımızı. Dedik ki 15 Ocak, 31 Aralık, 31 Aralık 2019 tarihinde bizim faturası henüz gelmemiş ama sayaçtan kendimiz okuyarak tahmini olarak kayıt altına aldığımız 82 bin liralık bir doğalgaz tüketimimiz var. Bu gider kesin olmadığı için, tahmin olduğu için maliyet giderleri karşılığı hesabında izlenmesi gerekiyor. Maliyet giderleri karşılığı hesabında 82 bin olarak izlenmesi gerekiyor. Şimdi burada önemli olan kısım şurası. Eğer ki faturası olsaydı, yani dönem sonunda faturası olsaydı ne yapmamız gerekiyordu biliyor musunuz? Hemen kaydımızı gene burada açacaktık. Diyecektik ki genel yönetim giderlerimiz var. Doğalgaz tüketim bedelimiz, genel yönetim giderimiz 82 bin lira diyecektik. Dönem sonu itibariyle ödemesi ertesi yıl içinde yapılacağı için gider doğmuş ödemesi ertesi döneme sarkıyorsa bunu da gider tahakkukları hesabında izleyecek idik. Ama fatura gelmemiş. Gelse böyle yapacaktık. Yani şu iki hesabın farkı bu. Bak, maliyet gider karşılığı, gider tahakkuku farkı ne? Burada fatura yok. Tamamen tahmini, ama burada fatura var dediğimiz için bu kayıt yapılıyor. Şimdi devam ediyoruz. Bizim 15 Ocak tarihinde Faturamız gelmiş. 15 Ocak 2020 tarihinde faturamız gelmiş. Diyor ki 15 Ocak tarihinde ise söz konusu dönemle ilgili KDV dahil 88 binlik fatura geldi. 80 bin artı KDV'lik tüketim söz konusuymuş. Bunu faturası geldiği an yapacağım kaydı şu. Maliyet gider karşılığı hesabı giderlerin tahmini olarak kayıt edilmesine kullanılan bir bilanço hesabı idi. Bu gider kesinleştiğinde hesabın hemen kapatılması gerekiyor. Bunun için geldim, maliyet giderleri karşılığı hesabını kapadım. Ne kadar? 82 bin lira. Bu gelen faturada katma değer vergisi olduğu için benim ödemekle yükümlü olduğum katma değer vergisi indirilecek katma değer vergisi ne kadardı soru metninde? 8 bin lira idi. Ve ben doğalgaz işletmesine 80 bin artı 8 bin KDV toplam 88 bin lira borçlandım. Bu borç diğer çeşitli borçlar hesabına izlenir. Ne kadar? 88 bin lira. Burası 90 bin lira, burası 88 bin lira. Şurada bir 2 bin daha olması gerekir. Bu 2 bin lira nedir diye soracak olursan o da şu. Biz geçen dönem tüketim bedelinin 82 bin olacağını öngörmüştük. Bak 82 bin lira olacağını öngörmüştük. Ama gider 80 bin çıktı. O halde biz 2 bin lira gideri fazla yazdık. Onun iptal edilmesi gerekiyor. Giderin iptali gelir yazmakla mümkündür. Bu hesap eğer ben bu işlemleri cari yıl içinde yapmış olsaydım, yani maliyet ya gider karşılığı hesabını yıl içinde kapatıyor olsaydım, genel yönetim gideri hesabını düzeltebilirdim. Ama 31 Aralık tarihinde tüm gider hesaplarında olduğu gibi genel yönetim gideri hesabı da 690 dönem kar zarar hesabına devir edilerek kapatıldığı için bu hesabı kullanamıyorum. O zaman ne yapacağım? Giderin iptali gelir yazmakla mümkündür diyorsak hemen buraya geleceğiz. Önceki döneme ait gelir ve karlar hesabı diyeceğiz. Kayıt bu. Şimdi diyor ki hangisinin kullanımı doğru 15 Ocak'ta diyor. Tabii ki A seçeneği maliyet gider karşılığı hesabı 82 bin lira borçlu. Bak şurası borçlu. Bu işlem doğru. Geri kalan tamamen yanlış. Güzel bir soru, zor bir soru, her zaman beklenebilir bir soru kalıbıdır. Ama siz yaparsınız. Harikasınız. Devam.
Evet, soru 37. Geldik. Diyor ki 37'de idari faaliyetlerde kullanmak amacıyla 1 Eylül tarihinde 30 bin lira maliyetli bir demirbaş almış ve kullanmaya başlamış. Faydalı ömrü 5 yıl olup azalan bakiyeler yöntemiyle amortisman ayrılıyor. Peki diyor, ikinci yıl amortisman tutarı ne kadardır? Azalan bakiyeler yöntemi neydi? Normal amortismanın iki katı olarak kullanılan bir yöntemdi. Normal amortisman oranını iki katı olarak kullanılıyordu ve bu oranda asla %50'yi ne yapıyordu? Geçemiyordu, geçmez. Bu varlığa baktığımızda bunun ömrü 5 yıl. Eğer ömrü 5 yılsa bunun normal amortisman oranı %20'dir. O halde azalan kalanlar oranı kaçta bakarsan %40'tır. Ne yapacaksınız? Şunu yapacağız. 31 Aralık 2020 tarihi geldiğinde ben 30 bin lira maliyetli bir varlık için normal amortismanın iki katı yani %40 12 bin lira amortisman ayıracağım. Bir sonraki yıl 31 Aralık 2021 tarihi geldiğinde azalan bakiyeler yönteminde her zaman net aktif değer üzerinden amortisman ayrıldığı için 30 bin liradan bir önceki yıl ayırmış olduğum amortisman payını düşüyorum. Net aktif değeri 18 bin lira olarak saptıyorum. Bunun %40'ı olarak bakarsam da 7200 lira amortisman ayırmak durumundayım. Yani cevap neymiş? 7200 liraymış. O halde B seçeneği doğru cevap. Bir soru daha hallettik. Durmadan çalışmaya hız vereceğiz. Çok çalışacağız ama bu sınavı başaracağız. Size güveniyorum. Devam.